Kedinizin sağlığını tehdit eden ama gözden kaçan bir konuya, diş hastalıklarına yakından bakalım. Kediler acılarını gizlemekte ustadır. Özellikle de ağızlarındaki acıyı. Çoğumuz yemek yiyorsa sorunu yoktur diye düşünürüz. Ama bu büyük bir yanılgı. Bakın, bir araştırma gösteriyor ki diş tedavisi sonrası kediler mamalarını çok daha hızlı yiyor. Bu gizli sorunun boyutunu anlamak için gelin spesifik bir vaka incelemesine bakalım. Bu cins kedilerde yapılan bir çalışmada tam %88'inde periodontal hastalık bulundu. Ve tek sorun bu da değil. Büyük çoğunluğunda başka ağrılı diş problemleri de vardı. Peki nedir bu periodontal hastalık? Kısaca diş etlerini ve kemiği eriten bir enfeksiyon. Ama tehlike sadece ağızda kalmıyor. Bu enfeksiyonun tüm vücuda yayılan etkileri var. Gelin ağızdaki yerel bir enfeksiyonun vücudu nasıl etkilediğine bakalım. Araştırmalar şiddetli diş hastalığının vücutta sistemik iltihaplanmaya yol açtığını gösteriyor. İşin iyi tarafı ne biliyor musunuz? Ağız tedavi edildiğinde vücuttaki bu değerler de düzeliyor. Peki bu kadar iyi gizlenmiş bir hastalığı teşhis etmek nasıl mümkün olabilir? Cevap, veteriner hekimlerin çıplak gözle göremediği yerleri gösteren bir teknolojide saklı. Çünkü asıl problem genellikle yüzeyin altında, yani gözle görülemeyen yerdedir. Bir çalışmada kedilerin neredeyse %42'sinde önemli hastalıklar röntgenle bulundu. Ve işin ilginç yanı, bu dişler dışarıdan bakıldığında tamamen sağlıklı görünüyordu. Kısacası röntgen hem sorunlu hem de sorunsuz görülen dişler için kesinlikle şart. Peki ya eksik dişler? Orada da şaşırtıcı bir gerçek gizli. Eksik dişi olan kedilerin 3/4'ünde diş etinin altında ağrılı kök parçaları vardı. Özetle buradan çıkarmanız gereken 4 önemli ders var. Unutmayın. Bu da bizi her kedi sahibinin kendine sorması gereken o önemli soruya getiriyor.